Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Takımlar hazırlıklarına devam ediyor. Dünya Kupası arası sonrası gerçekten yoğun bir takvimde maçlarını oynayacak ekipler. Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe'nin de Antalya kampı sona erdi. Sarı lacivertli ekip hazırlıklarını İstanbul'da sürdürecek.
Fenerbahçe Antalya'daki çalışmalarını noktaladı. Sarı lacivertliler Salernitana maçının ardından İstanbul'un yolunu tuttu. altı Aralık'ta Antalya'ya gelen Jorge Jesus'un öğrencileri iki hazırlık maçı yaptı. yedi Aralık'ta Corendon Alanyaspor'la karşılaşan Fenerbahçe sahadan dört ikilik skorla galip ayrıldı. Kampın son gününde ise İtalya Serie A ekiplerinden Salernitana ile karşı karşıya gelen Sarı lacivertliler rakibini üç sıfır mağlup etti. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası beşinci turunda oynayacağı İstanbulspor maçının hazırlıklarına Samandıra'da devam edecek. Sarı lacivertli ekip daha sonrasında ise ligde Trabzonspor'a konuk olacak.
Fenerbahçe'de golcü operasyonu. Kanarya'da ara transfer için çalışmalar devam ediyor. Yönetim kurulu üyesi Selahattin Baki, takviye için sakat oyuncuların durumuna göre hareket edeceklerini açıklamış, son dakikaya da bırakmayacaklarını ifade etmişti. Bu kapsamda Joao Pedro'nun uzun süre sahalardan uzak kalacak olması nedeniyle alternatif bir forvet için ön temaslar başladı. Liste başında Vincent Aboubakar ile Luis Muriel'in olduğu belirtiliyor. Son kararı teknik direktör Jorge Jesus verecek. Aradan sonra tekrar start alacak ligde forvetli sıkıntı yaşanması halinde Portekizli hocanın da onayı ile iki isim için resmi hamle yapılması bekleniyor. Takviye gündeminde olan diğer mevki ise stoper. Tedavisi süren Luan Peres'in dönüşü yine uzarsa buraya da bir oyuncu alınacak. Yerli isimler öncelikli ancak yabancılara da bakılıyor. Mia Zajc'ın ise ayrılma olasılığı güçleniyor. İtalya'dan talipleri olan Sloven orta sahanın satışı ile kontenjanda yer açılacak. Dünya Kupası'nda oynadığı üç karşılaşmada iki gol bir asistlik performansıyla dikkatleri bir kez daha üzerine çeken otuz yaşındaki Aboubakar'ın El Nasır'da mutsuz olduğu ve ayrılmak istediği dile getiriliyor. Luis Muriel'in haberleri ise İtalyan basınında yer aldı. Kolombiyalı forvetin sözleşmesi sezon sonunda bitecek. otuz bir yaşındaki santrafor Atalanta'da bu sezon çıktığı dokuz maçta bir gol iki asist üretti. Fenerbahçe'ye faslı stoper Dünya Kupası'nda yıldızı parladı. Süper Lig'e Dünya Kupası nedeniyle verilen arada Fenerbahçe, Jorge Jesus yönetiminde çalışmalarını sürdürüyor. Kanarya hazırlık maçlarında dörtte dört yaparak yüksek formunu korudu. Fenerbahçe'de scoutlar Dünya Kupası'nı yakından takip ediyor. Kanarya'nın devre arasında stoper hattına takviye yapmasına kesin gözüyle bakılıyor.
Sarı lacivertli gözlemcilerin Dünya Kupası'nda etkili bir performans ortaya koyan Fas milli takımının stoperi Jawad El Yamiq'i radarına aldığı ifade edildi. otuz yaşındaki oyuncu savunmadaki partneri Romain Saïss ile birlikte üst düzey bir performans sergiledi. Fas milli takımı şu ana kadar Dünya Kupası'nda kalesinde sadece bir gol gördü. Bu başarıda El Yamiq'in de payı çok büyük. bir doksan üçlük stoper özellikle Fas Portekiz maçında rakip takımın forvetlerine geçit vermedi. otuz yaşındaki savunmacı özellikle Portekiz'in yıldızı Ronaldo'yu etkili bir şekilde savundu. Jawad El Yamiq'in kulübü Real Valladolid'de iki bin yirmi dört yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. Faslı stoperin bir nokta iki milyon euro piyasa değeri bulunuyor. El Yamiq iki bin yirmi yazında Genoa'dan Real Valladolid'e iki yüz elli bin euroya transfer olmuştu. otuz yaşındaki savunmacı Fas milli takımı ile toplamda yirmi üç maça çıktı ve iki gol atma başarısı gösterdi. İşte Fenerbahçe'de sakatlarda son durum. Fenerbahçe FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası nedeniyle Süper Lig'e verilen arada Antalya'da kampta bulunuyordu. Kanarya bu arada hem İstanbul'da hem Antalya'da hazırlık maçları yaptı. Bununla beraber Sarı Lacivertler Antalya kampına önemli yıldızlarından yoksun gitmişti. Sarı Lacivertler'de Altay Bayındır, Enner Valencia, Arda Güler, Ezgjan Alioski ve Luan Peres kafilede yer almadı. Fenerbahçe maçları kazansa dahi taraftarlar sakatların ne zaman döneceğini merak ediyor. İşte Fenerbahçe'de sakatlarda son durum. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nda Ekvador formasıyla sahada bulunan ve takımı için goller de atan Enner Valencia'nın iki hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Bununla beraber Alioski'nin iki üç hafta içinde antrenmanlara başlaması bekleniyor. Altay Bayındır, Arda Güler ve Emre Mor'un İstanbulspor'la oynanacak Ziraat Türkiye Kupası maçında sahada olması bekleniyor. Hazırlık maçında şanssız bir şekilde sakatlanan Joao Pedro'nun kaderi ise on iki Aralık Pazartesi günü çekilecek M R sonrası kesinleşecek. Rennes maçında sakatlanan Luan Peres'in ise tedavisine devam ediliyor. Fenerbahçe'de Jorge Jesus depremi. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na çeyrek finalde Hırvatistan'a penaltı atışları sonucunda elenen Brezilya'da teknik direktör Tite görevinden istifa etmişti. Takımın başına kimin getirileceği ise merak konusu. Bu istifa sonrasında Brezilya'nın yeni teknik adamının Fenerbahçe'yi çalıştıran Jorge Jesus olacağına dair haberler gündeme geldi. Bu haberler hem Brezilya hem de dünya basınında yer almıştı. Portekizli teknik adamın en güçlü aday olduğu vurgusu yapılmıştı. Brezilya basınında çıkan son haberlere göre Fenerbahçe'yi çok daha ciddi bir tehlike bekliyor.
Aktarılan bilgilere göre Jorge Jesus'un Sarı lacivertleriyle olan kontratı bitmeden Brezilya milli takımının başına geçebileceği iddia ediliyor. Bu durum Fenerbahçe'yi sanılandan çok daha ciddi bir tehlikenin beklediğini de ortaya koymuş oldu. Jorge Jesus Fenerbahçe'ye oynattığı futbolla Sarı lacivertli taraftarların adeta sevgilisi haline gelmişti. Jorge Jesus'un kendisine gelebilecek muhtemel bir teklifin ardından nasıl bir tavır ortaya koyacağı da merak konusu. Ancak Jesus'un Brezilya'nın teklifini kabul etse dahi sezonu Fenerbahçe'de bitirme ihtimalinin olduğu bir görüş olarak dile getiriliyor. altmış sekiz yaşındaki çalıştırıcının Fenerbahçe ile sezon sonuna kadar sözleşmesi bulunuyor. Portekizli teknik adamın takımda kalıp kalmayacağı ise merak ediliyor. İtalyanların gözü kulağı Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'nin yükselen değeri Ferdi Kadıoğlu için İtalyan devleri Milan ve Napoli büyük bir kapışma içine girdi. Aktarılan haberlere göre Sarı Lacivertli kulübün sözleşmesini iki bin yirmi altı sezonu sonuna kadar uzattığı milli futbolcuyu yakın takibe alan iki İtalyan kulübünün devre arası transfer döneminde yönetimin kapısını çalması bekleniyor. Teknik direktör Jorge Jesus'un jokeri durumundaki Kadıoğlu'nun ancak astronomik bir rakam karşılığında transferine izin verileceği öğrenilirken Ferdi'nin ise sadece takımın başarısına odaklandığı, Sarı lacivert formayla hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da büyük başarılar yaşamak istediği ifade edildi. Fenerbahçe'de bu sezon yirmi maça çıkan Ferdi Kadıoğlu takım arkadaşlarına bir gol pası verdi. Fenerbahçe İrfan Can Eğribayat'ın fiyatını sordu. Süper Lig'de zirvede yer alan Fenerbahçe hazırlıkları Antalya kampında devam ediyor. Son olarak Salernitane'ye üç sıfır yenen Sarı Lacivertler çıktığı dört hazırlık karşılaşmasından da galip ayrıldı. Bu maçlarda Fenerbahçe adına dikkat çeken isimlerden biri de İrfan Can Eğribayat oldu. Genç file bekçisi performansıyla teknik direktör Jorge Jesus'un gözüne girmeyi başardı. Fenerbahçe yönetimi ise harekete geçti. Sarı lacivertler yirmi dört yaşındaki kaleciyi tapusuyla istiyor. Yöneticiler İzmir temsilcisine fiyat sordu. bir nokta iki milyon euroluk cevap aldılar. Kanarya sarı kırmızılı ekiple pazarlıklarını sürdürecek. İrfan Can'ı kadrosunda tutacak. Genç eldivenin güncel piyasa değeri bir buçuk milyon euro. Fenerbahçe'de Altay Bayındır harekatı. Fenerbahçe'de İspanyol ekibi Rayo Vallecano maçında bel ağrılarının yükseltmesinin ardından tedavisine başlanan kaptan Altay Bayındır için teknik ekip alarm verdi. Sezon başından bu yana Avrupa Ligi ve Süper Lig maçlarının sadece ikisinde forma giyemeyen milli kaleci tedavisi için İstanbul'da bırakılmış beş günlük Antalya kampına götürülmemişti. Teknik direktör Jorge Jesus ise yaklaşan Trabzonspor maçını da düşünerek sağlık ekibinin verdiği özel program dahilinde çalışmalarını sürdüren Altay Bayındır hakkında düzenli raporlar alıyor. Altay'ın bir an önce takıma katılmasını ve maç eksiğini gidermesini isteyen Portekizli teknik direktör Bordo Mavili ekipte yirmi dört Aralık Cumartesi günü deplasmanda oynanacak olan Süper Lig'in on beşinci hafta maçında kaptanını ilk on birde sahaya sürmeyi planlıyor.